C H P içinden yeni bir hamle geldi. Partinin emekten ve sol, par, e, sol bir anlayıştan yana tavır alması gerektiğini savunanlar Sol Diyalog Kurulu'nu oluşturdu. Kurul üyeleri il kongreleri döneminde kamuoyuyla bir çağrı metni paylaşacak.
C H P'de bir taraftan değişim tartışmaları sürüyor, bir taraftan da yerel seçimlere dair partinin ne yönde hareket edeceği tartışmaları başladı. Bir Gün Gazetesi'nin haberine göre C H P içerisinde yeni bir hareketin oluştuğu öğrenildi. Parti içerisinde sol siyasetten ve emek yanlısı politikalardan yana tavır alınmasını savunan, kendilerini gruplar üstü tanımlayan bir sol diyalog kurulu oluşturuldu. Kurul içerisinde C H P'de bir dönem Ankara İl Başkanlığı yapan Profesör Doktor Tarık Şengül, eski C H P Genel Başkan Yardımcısı Perihan Sarı, eski C H P İstanbul Milletvekili Ali Şeker ve eski C H P Ankara Milletvekili Necati Yılmaz bulunuyor. Sol Diyalog Kurulu hakkında Perihan Sarı, bu durağanlık döneminin sol politikalarla aşılacağının altını çizdi.
Tarihsel olarak C H P krizden hep kendi içerisinden çıkardığı dinamikle sorunlarını aşmış bir yapı. Şu anda bir kriz içerisindeyiz ve durağanlık dönemiyle karşı karşıyayız. Gruplar parti içerisinde iktidara dair hareket etmeye başladı. Oluşturduğumuz bu kurulla esas değişimin ne olduğu tartışmasını yürütebilecek, herkesin enerjilerini tek bir alana yönlendirebileceği bir kanal açma gayretindeyiz. Örgütün somutlaşmış sol bir vicdanı olmayı ve ideolojisini, politikalarını güncelleyecek, halkın ihtiyaçlarına göre yol alacak bir parti yapısının doğru olduğunu düşünüyoruz.